Dışişleri Bakanı kalıcı barış için muhalefetle rejimi anlaştırmamız lazım sözlerini Suriye politikası adına olumlu bir gelişme olarak görüyoruz. Bunu ifade etmek isteriz. Fakat keşke yıllardır dile getirdiğimiz bu yaklaşıma iktidar daha erkenden karşılık vermiş olsaydı. Bunca dram yaşanmadan, bunca insan hayatını kaybetmeden, bunca aile parçalanmadan, bunca aile memleketlerini terk etmeden bu aklı selimi kullanabilselerdi. Keşke Badel Harabül Şam dedirtmeden önce bizlere kulak verselerdi. Bir süre önce Kasil Esad'la görüşme teklifinde bulunanlar akıllarını başlarına alsın diyen iktidar ortağı Bahçeli bile şimdi bu çağrıyı çözüm arayışlarına güçlü bir nefes olarak <laughs> nitelendiriyor. Yani tarih çok enteresan bir şey. İnsanlar öyle laflar ediyorlar ki bir gün geliyor onu yalamak mecburiyetinde kalıyorlar. Ama dediğim gibi Badül Harabül Basra demişler. Biz de şimdi Badül Harabül Şam diyoruz. Bildiğiniz gibi Suriye İç Savaşı'nın henüz başlarındayken biz Saadet Partisi olarak o zaman Genel Başkanımız Mustafa Bey'le beraber Suriye'ye gitmiştik. Esad'la da görüştük. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi, Suriye'nin ne yapması icap ettiği konusundaki tavsiyelerimizi onlara ilettik. Onlardan da bir tepki almadık. Eğer siz Suriye'yi demokratik bir ülke haline getirmek istiyorsanız mutlaka muhalefete imkan tanıyacaksınız. Parti kuracaklar, yayın organları olacak, mecliste temsil edilecekler. Hiçbirisine itiraz etmediler. Biz zaten Türkiye'yi kendimize örnek almıştık dediler. Biz bunları kendilerine anlattığımız zaman da bu işleri siz bilmezsiniz, anlamazsınız, biz biliriz dediler. Ama bu söyledikleri söz 500-600 bin insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. 15 milyon ailenin oturdukları mekanı terk etmelerine, bunların yarısının Suriye'yi terk etmesine sebep oldu. O yarısının da en az 4,5-5 milyonu Türkiye'mize geldi.
Bunlar yaşanmazdı, eğer mantık doğru işletilmiş olsaydı. Ama şimdi en azından bu ifadelerin kullanılmış olmasını, geri planda da Suriye ile bir irtibat, siyasi bir irtibat tesis edilmiş olmasını çok önemsiyorum. Biz bunu hep yapıyorduk diyorlar. Neymiş? İstihbarat örgütleri birbirlerine irtibatlıymış. Hadi oradan. Son birkaç senelik gelişmeyi getirip de 10 yıllık gelişmeymiş gibi takdim etmeye kalkmayın. Türkiye oraya fiilen mücadele edenlere, müdahale edenlere destek verirken kiminle irtibat kuruluyordu? Son zamanlarda başaramayacaklarını anlattıkları için ilk önce elbette istihbarat örgütlerinin temas kurmalarına imkan tanıdılar. Bir adım arkasından da Dışişleri Bakanı bizzat kendi seviyesinde bu adımların atılması gerektiğini vurguladı. Bunlar olumlu gelişmeler ama çok geç. Çok geç. Bunun da nereye evrileceği henüz belli değil.